Adı güzel. Ben sizin dayınızım.
Polat abi anlatmayacaksın dedi dayı.
İsmimi de verdi mi? Dayıya da anlatma diye.
Kimse dedi dayı.
Ben kimse miyim lan?
Estağfurullah.
Bırakma hareketi. Söyle oğlum.
Dayı. Ne sıkıştırıyorsun ortağımı? Sizin zamanınızda nam konuşarak yayılıyordu. Bizim zamanımızda susarak yayılıyor. Bak ben konuşuyor muyum?
Hele hele gülüne tükürdüm. Bir icraatın olsa canlı yayına çıkar konuşursun be.
Yaptıklarımın yüzde onunu anlatsam alçılı halimle beni hamama sokarsın.
Ulan yoksa abdestsiz misin haramzade?
Terle aldım. Sağlam olsun diye de teyenüm yaptım dayı.
Şeytan görsün yüzünüzü. Yıkılın karşımdan.
Gel ortak gel. Dayım sol tarafından kalkmış. Ortak manitalara mı gidiyorsun? Kaybolup.
Karıştırma Erhan.
Ortak gözümsün. Bir kurşun girdi, bin kurşun attım. O gülümser, ben sırıtırım.